Bir önceki dersimizde fazladan satır eklemeyi göstermiştik. Peki fazladan satır ekleyebiliyorsak fazla oluşan satırları nasıl sileriz? Fazladan silmek istediğim satırları seçiyorum. Sağ tuşa basıyorum. Hücre sil seçeneğini tıklayarak hücreleri de tüm satırı sil seçeneğini seçiyorum. Evet, pazartesi sekiz ile on arasında Türkçe dersi olduğunu farz edelim. on ile on iki arasında matematik dersi olduğunu farz edelim. Bunlar farz etme. Ben burayı doldurayım, sonra devam edeceğim. Burada size bir şey göstermek istiyorum. Bakın, yapıştır seçeneğini seçtiğim zaman tabloyu iç içe göster dediğimde sadece tablonun ilk sütunun içerisine geçirir. Tabloyu birleştir dediğimde tabloyu derslerin en baş kısmına getirir ve tabloları birleştirir. Yeni satır olarak ekle dediğimde ayrı bir satır oluşturur. Ben hücrelerin içerisine aktarmasını istediğim için hücrelerin üzerine yaz dediğimde hücrelerin üzerine yazar. Yalnızca metni koru dediğimde yine ilk sütunun ilk satırının içerisine aktarır. O yüzden bizim en fazla kullanacağımız yapıştırma seçeneği hücrelerin üzerine yaz seçeneği olacaktır. Şimdi evet, tablomuzu hazırladık ancak bir sıkıntı görüyorum. Eminim sizler de rahatsız oluyorsunuzdur. Şu an yazıların hepsi sağa dayalı. Ancak bunu evet belki siz şuradan yapabiliriz dediğinizi duyabilirim ama hatta göstereyim oradan yapmayı. Şu şekilde yapabiliriz dediğinizi duyar gibiyim ama bakın olmuyor, gördünüz mü? Bunun yerine buraya geldiğinizde sağ tuş hücre hizalama diye bir bölüm var. Eğer siz sağa dayalı olarak ortalamasını istiyorsanız yazıları buradaki orta sola hizalayı seçebilirsiniz. Ya da hepsinin ortalamasını istiyorsanız dikey ortala ve hizalayı seçebilirsiniz. Evet, dikey ortaladım ve hizaladım. Bu sefer dersler sıkıntılı çıktı. O zaman sadece dersler sütununu seçiyorum ve dersleri sağa dayıyorum. Gördüğünüz gibi hoş bir tasarım elde ettik. Şimdi evet ben bu tasarımı beğendim ama biraz daha cicili bıcılı olsun istiyorum diyorsanız buradan istediğiniz herhangi bir tasarımı ekleyebiliyorsunuz. Veya burada evet hazır tasarımlar var ama ben hazır tasarım beğenmiyorum, kendim tasarlamak istiyorum diyorsunuz. Ve ilk satırın renklerini kafanızda tasarladınız. Tasarım kısmına geliyorsunuz. Gölgelendirmeyi seçip buradan istediğiniz tasarımı ekleyebiliyorsunuz. Ben sadece bu sütunun farklı renk olmasını istiyorum. Sadece farklı renk olmasını istediğiniz yeri seçiyorsunuz ve istediğiniz renk efektini veriyorsunuz.
Ee, Salı ile çarşamba arasındaki çizgi bana fazlalık geliyor. Ne yapabilirim? Salı ile çarşamba butonunu seçerim. Kenarlıklar kısmına gelirim. Ve e, artıdaki çizgiyi istemiyorum dedim. Ama kenarlıkları, iç kenarlıkları istiyorum. Ancak ortadaki çizgiyi istemiyorum. Şu an şuradaki renge göre, şekliye göre yapıyor. Önce bir onu söyleyeyim, hani bilginiz olsun. Evet, şu anda istediğimiz şekil oldu. Ortadaki çizgiyi istemiyorum dedim. İç dikey kenarlığı kaldırıyorum ve ortadaki çizgiyi birleştiriyor. Evet, burada bir şey oldu. Ne oldu? Ee, alt kenarlıklar da gitti. Ben alt kenarlıkları ve üst kenarlıkları istiyorum değil mi? Alt kenarlığımı ekliyorum. Üst kenarlığımı ekliyorum. Ortadaki çizgi gitti. Tablolandırma bu şekilde. Siz de daha çok tablolarınızı kendiniz istediğiniz gibi artık tasarlayabilecek şekle gelmişsinizdir diye düşünüyorum. Sorunuz olursa alttaki yorumlar kısmından bana her türlü ulaştırabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.